Bu meselenin iki yönü var Basri Hocam. Hukuken dünyaya ait e, ahkam bakımından dünya ile ilgili boyutu itibarıyla herkesin kendi kesesi ve kasası vardır. Bırakın bir bayanı, bir erkeği, bir çocuğun bile, bir bebeğin bile kendi mülkiyeti vardır, kendi mülkü vardır. Binaenaleyh e, onun malına bir başkasının onun menfaatine olmayacak şekilde müdahil olması, karışması uygun görülmez. İş böyle olunca bir kadın kendi malından, kendi mülkünden istediği gibi tasarrufta bulunabilir. Yani babasından miras kalmıştır. Babası efendim bir yakını kendisine hediye etmiştir. Bu veya işte babası vasiyet etmiştir ki kızım şu dairemin kirası kızıma gitsin. Onun kirasıyla eli bollaşsın, kendi kocasından isteyemeyeceği şeyler olur, oradan yapsın. Bu gibi yerlerde kadıncağız istediği gibi bu malda tasarruf etme hakkına sahiptir. İster hayır hasanatta kullanır, ister kendi ihtiyaçları için kullanır, ister çoluk çocuğunun ihtiyacı için kullanır, isterse de biriktirmeye devam eder. Fakat e, karı koca hukuku, aile hukuku e, veya ailenin geçimi, mutluluğu kitaplar üzerinden şekillenmiyor. Yani kitap böyle yazıyor. Bu senin hakkındır, bu benim hakkımdır. Ben şunu yapmaya mecbur değilim, sen şunu yapmaya mecbursun türünden ilkeler manzumesiyle, bütünüyle evlilik hayatı sürdürülemez. Evlilik hayatının temelinde sevgi ve saygı olmalı, Allah korkusu olmalıdır. Yani kocam bana Allah'ın bir emanetidir, karım bana Allah'ın bir emanetidir şeklinde değerlendirmek lazım. Kadın kocasını, koca karısını Allah rızası için memnun etme gayretinde olmalıdır. Yani Allah'ın rızasını kazanırım. Ben aileme iyi bir insan olursam, iyi bir baba olursam, iyi bir eş olursam, iyi bir karı olursam, o zaman Allah'ın rızasını kazanırım noktayı nazarından hareketle ailesine iyi olmaya çalışmalıdır, gayret etmelidir. Elbette insanların memnuniyetlerini kazanmak imkansızı istemektir derler. Yani illa karım benden memnun olacak, kocam benden memnun olacak diye bir insan kendini yırtmamalı. Burada temel Allah'ın memnun olacağı şekilde Allah'ın emirlerini yerine getirerek Kadınsa kocasının, koca ise karısının memnuniyetini kazanmaya çalışmalı. Binaenaleyh eğer e, bu kardeşimiz doğru olarak gördüğü, bildiği, kocasının da itiraz etmeyeceği, yani şimdi e, diyelim ki camiye elli lira vermene, yüz lira vermene, bin lira vermene kocan itiraz etmez. Yani camiyi para verilecek bir yer olarak görür. Ama paranın senden çıkmasını istemez. Veya Ahmet'tir, Mehmet'tir, Fatma'dır, efendim Ayşe'dir. Bunlara para verilmesini uygun görür de paranın senden çıkmasını uygun görmez. Bu tür yerlere sen e, tasaddukta bulunabilirsin. Mal senin. Hayır olduğuna inandığın, Allah'ın rızasını kazandıracağına inandığın yerlere harcama yapabilirsin. Yaparken de sadece kendini düşünme. Ben acizane tavsiye etmek isterim. Kocamın da hayır hasanat ehli olması niyetiyle ya Rabbi ben bunu veriyorum diye içinden geçir. Çoluk çocuğumun, bütün ümmeti Muhammed'in evladının hayırlı olması niyetiyle veriyorum diye içinden geçir. Ne kadar daireyi geniş tutarsa bir insan, o kadar yaptığı duanın niyetinin kabul olunmasını garantiler. Dolayısıyla böyle bir ikilem yaşayacağına, adeta kocasından habersiz, ondan gizli bir iş yapıyormuş gibi görüneceğine, dualarına kocasının cömertliğini de katsın. İnşallah Cenab-ı Allah onun da gönlüne infak etme muhabbeti verir. Hakikaten e, mutlu insanlar, bahtiyar insanlar başkalarının mutluluğu için çalışan insanlardır. Sadece kendisini mutlu etme peşinden çalışan insanlar bir türlü mutlu olamazlar. Çünkü Cenab-ı Allah yaptığımız işlerin karşılığını yine yaptığımız işlerin türünden bize verir. Eğer birini korkutuyorsan seni de korkuturlar. Birini endişelendiriyorsan seni de endişelendirirler. Birini sevindiriyorsan seni de sevindirirler. İlla ben Ahmet'e bir iyilik yaptım, onun da bana yapması gerekiyordu, yapmadı diye düşünmek yanlış olur. Ahmet'e iyilik yaptın, karşılığını Allah Mehmet'in eliyle gönderir. Dolayısıyla biz iyiliği Allah'a yapıyormuş gibi düşünmemiz lazım. Böyle olunca Allah'ın sayısız iyiliklerine, namütenahi nimetlerine karşı her şeyimizi versek yine bir şey vermiş sayılmayız. Ama maalesef şeytan dürtüyor bizi. Bak diyor, sen diyor Ahmet'e iyilik yaptın diyor. Ahmet sana teşekkür edeceğine diyor. Bir de diyor laf çakıyor sana diyor. Dolayısıyla bu tür şeyler bizi üzüyor. Ama biz aradan Ahmet'i, Mehmet'i, Hasan'ı, Hüseyin, Fatma'yı, Ayşe'yi çıkartırsak O zaman Allah'a vermiş oluruz ki Allah'a vermiş olmanın titizliğiyle bir hareket yapmamız gerekiyor. Nitekim sahabe-i kiram efendilerimizden bir ailenin başına gelmiş. Çocukcağız hastaymış, vefat etmiş adamcağız evde olmadığı sırada. Adam hanımına çocuğu sorunca bize diyor biri bir emanet getirip bıraksa diyor, sonra da o emaneti gelip bizden istese diyor, ne diyebiliriz diyor, ne diyeceğiz diyor. Emanet onundu, bıraktı, aldı. Rabbim de diyor emaneti verdi sonra aldı diyor. Binaenaleyh bu malın bizim elimizde emanet olduğunu bilirsek onu vermek kolaylaşır. Emaneti sahibine vererek rahatlarız. Bu yönüyle baktığımızda hakikaten veren kimsenin asıl karlı olduğu görülüyor.